Aydın arkadaşlar, Aydın Nazilli Uzun Çarşı Kestane Camii Sokağı'ndan Yörem Mobilya'nın Bebekherşey'in ve Zera Halı'nın önünden ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Dün iyi niyet dilekleriniz için ayrıca teşekkür ederim. Düşündüğünüz için teşekkür ederim. Hepiniz ayrı ayrı. Bugün şöyle konsete Atatürk çiçeklerimle başladım arkadaşlar. Tezgahım güzeli, renkli, sanki baharmış gibi arkadaşlar. Şöyle uzaktan bir göstermek istiyorum. İnan ki o kadar emek veriyorum ki. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Bu birinci tezgah. Şu şekilde yavaş yavaş. Yani bir ilmek ilmek nakış nakış işliyorum arkadaşlar. Tek tek arkadaşlar. Emeğe saygı. Şöyle göstereyim. Zamiye ithallerimiz var. Şöyle göstereyim. Büyük boy arkadaşlar. Burada ithal kılıçlarımız var. Şu şekilde göstereyim. Böyle bunlar 150. O yeni gelenleri bilmiyorum. Bunlar 150 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mini kalanşolarımız var. Burada kasımpatılarımız 90. Şöyle göstereyim. Burada sarı var. Koyu sarı var. Şöyle bordo var. Kırmızı var. Şöyle kiremit rengi gibi var arkadaşlar. Beyaz var. Şöyle renkleri göstereyim arkadaşlar. Rengarenk kasımpatı zamanı devamı var. Burada melek kanadı var. Kohlera var arkadaşlar. Guzmanya çeşitlerimiz var. Şu şekilde göstereyim. Alaska fil kulaklarımız var. Şöyle antaryumlarımız var. Antaryumlarımız 350. Buradaki lilyumlarımız 350. Şöyle göstereyim. Alaskalarımız 250. Güllerimiz 150. Şöyle göstereyim. Şu şekilde difenbafyalarımız var. 300. Yaprak güzellerimiz var. Şu şekilde göstereyim. Kasımpatılarımız. Yılbaşılarımız 150. Deve tabanlarımız bunlar 150 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle deve tabanlarımız 150. Bu yılbaşı jumbo boy 250. Şöyle güller, şamadorlarımız 125, kamelyamız 250, Madagaskarlarımız 350 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Güllerimiz 150. Şöyle şeker pembesi, turuncu, koyu sarı, kırmızı ve uçuk sarı mevcut şu anda. Şöyle göstereyim. İthal milyelerimiz var. Bunlar da 250. Şöyle zamiyalarımız var. 350 ithal. Şöyle kamelyalarımız, solanumlarımız var. 200. Şöyle göstereyim efendim. Kasım batılarımız, yine fidelerimiz var. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim, sarısı da var. Anastasyalarımız var. 350 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Yine şöyle konsetyalarımız var. Kratonlarımız var. Yine antaryum lilyumlarımız var. Kalanşolarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim efendim.
Erikalarımız var. Funda çiçeği, kuzmanyalarımız var. Yine siyah kavuçuğumuz var. Kalite duvar çiçeklerimiz 450.
Hayırlı işler.
Sağ ol müdürüm, hoş geldin.
Şöyle yaprak güzellerimiz var arkadaşlar.
Nasıl alım satım, iyi mi?
Şu şekilde göstereyim.
İyi, hadi bakalım. Allah kolaylık versin.
Burada aslan ağızlarımız var. Sıklamenlerimiz var. Çok güzeller arkadaşlar. Şunların güzelliğine bakın. Bunlar 150. Şu şekilde 150 arkadaşlar. Şöyle lilyumlarımız, büyük boylarımız var. 450. Şöyle. Burada hercai menekşelerimiz var. Burada kurdelelerimiz var. Pardon, telgraflarımız var. Şöyle yine yaprak güzellerimiz var. Şöyle tezgahın aşağıdan görünüşünü göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde. Burada şöyle gelin telimiz var. Kalp kalbe karşı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim yine. Benim ismimi kullanarak kargo yapıyorlarmış arkadaşlar. Kargo çiçek istiyorlarmış. Ben kimseden çiçek istemiyorum. Kargo yapmıyorum. Yani bilginize böyle bir şey inanmayın. Göndermeyin arkadaşlar çiçek satanlar. Ben yani çiçek kimseden kargo istemiyorum. Bunu bilginiz olsun. Benim adım kullananlar da, sahte hesap açanlar da hakkımı helal etmiyorum. Bunu söyleyeyim. Ben kimsenin emeğini, kimsenin şeysine karışmıyorum. Onlar da benimkine karışmasınlar lütfen. Başkalarını dolandırmaya kalkışmasınlar efendim. Şöyle göstereyim. Burada Like'ın tek dallarımız var. 500 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde yani çok güzeller ya. Allah'ım çok seviyorum, çok seviyorum. Çok tatlılar. Şöyle göstereyim. Burada konsetyalarımız, turuncu kurdelelerimiz. Burada şöyle panjurlarımız, mostele mankilerimiz, benjaminlerimiz, sıkaslarımız. Burada şöyle göstereyim arkadaşlar. Ebruli. Burada çınar begonyalarımız, kılıçlarımız, çilli begonyamız, çınar ve kaplan begonyası 180, diğerleri 120 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde façiramız 250. Benjaminimiz var şurada. Küçük hanımlarımız var. Burada peperomiyamız var. Klasik mum çiçeklerimiz var. Yine konsetyalarımız. Burada sellukamız var arkadaşlar. 200. Şöyle göstereyim. Bu küçük saksıda açmış. Bu da minyatür güllerimiz, yerlilerimiz 120. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada da yine şans bambularımız var. Maviş bir adet var arkadaşlar. Burada da özel tür mum çiçeklerimiz var. 180. Şöyle göstereyim.
Sukulentlerimiz var. Uyku çiçeğimiz var. Burada yine kaktüs sukulent tarzı. Şunu şöyle patlatıveresim geliyor. Şöyle çok tatlı. Şöyle. Çiçeklerin ismini hatırlayamamam sebebi yorgunluktan ve uykusuzluktan arkadaşlar. Yani hep 2.30-3, 2.30-3 kalkıyorum. Akşam da yine 11'den önce kalkamıyorum. Yorgunluk. Yatamıyorum pardon. İnsanlarla da yani tek tek anlatmak, uğraşmak, her türlü insan geliyor. Bunu en iyi esnaflar anlayabilir ve psikologlar anlayabilir. Şöyle göstereyim. Şu şekilde göstereyim. Burada melek kanatlarımız var. Patos sarmaşığımız var. Ankara begonyamız, söğüt begonyamız, doğa çiçeğimiz var. Burada dikenler tacı, kılıçlarımız. Şöyle yine göstereyim. Şu şekilde begonvillerimiz var yine. Çeşitlerimiz var. Çift renkli. Apliton çinçanımız var. Burada ortancalarımız var efendim. Burada kanayan kalp kızılaylarımız var. Şöyle artık çıkıyor. Şurada tam şu şekilde çıkıyorlar. Burada yine bodur begonvillerimiz var. Çok güzeller arkadaşlar. Japon güllerimiz var. Yine begonvillerimiz, sellukamız, gardenyalarımız çok güzel. Şöyle mercanlarımız var. Pembe acem borusu var. Burada yine limon çamlarımız var arkadaşlar. Yine begonvillerimiz, minyatür güllerimiz, kum kartlarımız artık. Ağaç minemiz, bodur limonlarımız, güllerimiz de evet yavaş yavaş. Melisalarımız, lavantalarımız. Bu da yaban mersini arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Türkiye'm bir. Bu da farklı bir tür. Zakkumlarımız. Şöyle arkadaşlar. Hızlı çekiyorum biliyorum. Siz de yavaş yavaş izlemek istiyorsunuz. Haklısınız ama inan ki daha çok işim var. Müşterilerim gelmeden onları yapmak istiyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Eğer Kargo isteyen varsa ben videonun başına yazıyorum telefon numaramı. WhatsApp üzerinden ne istediğinizi yazın, adınızı, soyadınızı. Ben size WhatsApp'ta muhakkak döneceğim arkadaşlar. Onun için bilgilendirme yapıyorum. Kalabalık zamanda telefonlarınıza bakmayabilirim. Çünkü bugün Perşembe. Şimdilikten anlayışınıza teşekkür ederim. Hayırlı günler, bereketli bir gün olur inşallah. Allah'a emanet olun. Saygıyla kalın, sevgiyle kalın. Ümidinizi Rabbim hiçbir zaman için yitirmesin. Allah'a emanet olun.